Herkese selam aşklarım. Hayır. Herkese merhaba aşklarım. Bugün challenge'ımda Nivea'nın daha bugün aldım, yeni aldım. Mineralli Oil Free Caribbean Scrub Super Soft Lips'ini açacağız. Bu Nivea'nın e, peeling etkili olan bir lip balmıymış. Hem de benim lip balmlarım artık az kalmış. Bu arada bu benim ikinci Nivea'm. Yani iki Nivea'm oldu. Bir tane çilekli Nivea'm vardı. Azıcık kaldı. O yüzden bunu aldım. Şimdi açacağız makasla beraber. Bir tane her gün açtığım tane şeyim vardı. Makasım vardı. Kırmızı, onu bu sefer bulamadım. <clears throat> O yüzden bunu açtım. Tekrar bakacağım burada. Onu belki bulamamışsam yok. Şimdi açacağım. Koparıyoruz. Bir tane bant yapışmış böyle üstlerine. Açılmasın diye. Arkada annemler <laughs> Survivor izliyorlar. O yüzden bu haldeler. Yani şu anda açtım bantı. Şimdi böyle oldu. Şimdi böyle kıracağım. Açtım. Bu tarafını çok seviyorum bu arada Nivea'ların. Böyle çok heyecanlıyım.
Nasıl da bir tuhaf yani. İnsan bulamıyor ki. İnsan bulamıyor arkadaş.
Aa, bir tane böyle bir kod varmış ha. Çıkardım. Böyle çok güzel da böyle bir de pürüzlü Rose Old Scrub açtığım zamanda kokusu şaka mı? Çok güzel kokuyor. Aa, çok güzel. Çok iyi bir lip balm. Çok güzel. Şimdi bir kere dudağını deneyeceğim.